Evet, Fokus kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi değerli bir isim bize stüdyoda eşlik ediyor. Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı'yı ağırlıyoruz. Süleyman Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum Reyhan Hanım.
Şimdi güncel konular var. Bunlardan en günceli olan ABD'nin en büyük kenti New York'ta dün gerçekleşen son 50 yılın en yüksek katılımlı belediye başkanlığı seçimlerinde Zohran Mamdani'nin zaferi göğüslemesi oldu. Bu yani seçim sürecini de çok yakından takip ettik ve demokratların adayı olarak ama biraz böyle sosyalist eğilimli olan, zaman zaman demokratların da hani söylemlerinin çok hoşuna gitmeyen bir isimdi.
Evet.
Şimdi o konuyu nasıl görüyorsunuz? Yani Amerika tarafındaki değişim açısından işte bir taraftan Trump'ı takip ediyoruz. Bu konuyla güncel olduğu için başlayalım isterim.
Tabii ki yani Zohran Mamdani'nin seçilmesi aslında aşırı solcu bir demokrat.
Hı hı.
Yani aşırı, yani sosyalist değil, aşırı çok daha aşırı o anlamda bir kutuplaşmanın göstergesi. Onu da ifade edebilirim.
Hı hı.
Yani bir baktığımızda bir Amerikan milliyetçiliği, yurtseverliğinin karşısında da bir karşı şey gelişiyor. Zaten New York Demokratların biliyorsunuz eyaleti, yani o anlamda orası şey, 90 bine yakın gönüllü genç çalıştık seçim kampanyasında.
Hı hı.
Ana başlığı da New York satılık değildir şeklinde ilerledi.
Hı hı.
Daha fazla özgürlük, daha fazla rahat yaşam imkanı ve sosyal yardım kampanyaları ve benzeri şeylerle kapı kapı 90 bin gönüllü ciddi bir rakam. Bu arada Amerika'da hani New York eyaletinde bundan herhalde 20-25 yıl önce Pakistan kökenli Müslüman asıllı bir aşırı solcunun seçileceği söyleseydi derdi ki kimse inanmazdı, yani artık dünya böyle.
Kimse inanmazdı değil mi? <laughs> Evet. Şimdi bir taraftan da aslında hani hükümet Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir tarih yazmış oldu. Çünkü tam 36 gündür kapalı ve örneğin işte Politico'nun elde ettiği Beyaz Saray Ekonomi Danışmanları Konseyi raporuna göre ABD gayri safi yurt içi hasılasında yaklaşık 15 milyar dolarlık bir kayba neden oluyor şimdiye kadarki kapanma süreci.
Evet. Hı hı. Evet.
Ne zaman açılacağına dair de herhangi bir ipucu yok gibi, çünkü hem demokratlar hem cumhuriyetçiler bunu kendilerine yönelik bir seçim malzemesi olarak kullanıyorlar deniyor.
Kesinlikle. 2000
Dolayısıyla hani bunu sormak isterim size. Yani oradaki yani gerçekten de bu işin sonu nereye varabilir, ne olur?
Şu anda bugün itibariyle bu kapanma Amerikan tarihine geçti. Yani 35.
Evet.
gün zaten rekor kırılmış oldu. Aslında rekoru egale ettiler ama daha uzayacakmış gibi gözüküyor. Tabii esasında mesele burada kongredeki engelleme mekanizmaları. Yani filibuster denilen işte Trump'ın da, Başkan Trump'ın da tartışmaya açtı. Artık bunu kaldıralım diye. Çünkü 100 senatör var. 60'ının oyu gerekiyor. Cumhuriyetçilerin 52, Demokratların 48 oyu var. Yani 8 demokrat yeterli oluyor. 8 demokrat ikna edilmedikten sonra ama demokratlar da bunu Cumhuriyetçilerin temel politikalarının aleyhinde kullanıyorlar. Ne anlamda? Örneğin sosyal yardım bütçelerinin kısıtlanması, iklim, Obamacare, sağlık ve benzeri konularda ciddi bütçe kısıtlamaları hedeflemişti. Aslında Başkan Trump'ın ve Cumhuriyetçilerin yeni dönem ekonomi gündemini de baltalayacak şekilde demokratlar da ilerliyorlar. Karşılıklı suçluyorlar. Tabii Amerikan kamuoyu araştırmalarında Amerikalıların %56'sı Cumhuriyetçileri sorumlu tutuyor. 2026'da seçimler var önümüzdeki yıl. Zaten zannedersem bu cumartesi Başkan Trump da ilk kampanya açılış konuşmasını North Carolina'da yapacak. Peşi sıra. Bu sürer, daha sürer. Çünkü 14 defa geçici, yani 6 haftalık geçici oy tasarısı reddedildi. Müzakereler de çok yürümüyor. Bir diğer husus, acil durum ilan ederse başkan kongrenin yetkilerini askıya alır ki bu da Amerikan tarihinde nadir bir konu olur. Diyoruz ya, artık dünyadaki gelişmelere şaşırmamak lazım. Her an her şey olabiliyor.
Evet, özellikle işte Başkan Trump'sa <laughs> her şey olabiliyor gibi duruyor.
Her şey olabilir
Şimdi burada hani bunlar güncel konular. Bir de böyle sürekli takip ettiğimiz aylardır piyasalarında yakından izlediği gelişmeler var.
Evet.
Bunlar da ticaret gelişmeleri.
Tabii.
Henüz işte tarifelerin etkisi enflasyon tarafına yansıdı mı, yansımadı mı, yansıyacak mı diye konuşurken bir taraftan Çin ve ABD arasında biraz daha böyle tansiyonun düştüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Ama bu kalıcı bir düşüş mü sizce? Yani Washington-Pekin hattındaki gelişmeleri nasıl okuyorsunuz?
Bu karşılıklı görüşmeler, müzakereler devam edecektir ama bu ticaret konflikti yani devam edecektir. Çünkü temelde sorunlar var, temelde problemler var. Şimdi burada baktığımızda Amerika'nın 1946'da oluşturmuş olduğu Truman Doktrini ile olan o dünya müesses nizamının bütün sistemi çatırdadı. Önce uluslararası örgütlerde çatırdadı, finans piyasalarında ve serbest ticarette de çatırdadı. Artık uluslararası ticaretin serbestisi diye bir şey söz konusu değil. Zaten dünyada da bu bir enflasyonist fırtınaya yol açtı baktığımızda. Ve bu noktada şey yaptığımızda Amerika'nın yeni hasım tanımları ortaya çıkmaya başladı. Şimdi Çin mi sadece değil. Bakın BRICS var. Ve şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Washington DC'de özellikle BRICS üzerine bir yoğunlaşma durumu gözlemliyoruz. Çin'le karşılıklı bir mecburiyetler var. Yani Çin Amerika'nın üretmiş olduğu yarı iletkenlere muhtaç, çip teknolojisine ve benzeri hususlara Tayvan üzerinden de buna mukabil olarak nadir metallere de Amerika Birleşik Devletleri muhtaç. Amerika'da önemli teknolojik yatırımlar yapılıyor. Bu arada kamplaşma ve kutuplaşma günden güne devam ediyor. Mesela BRICS kendi içerisinde kendi para birimleriyle enerji transferine başlıyor ve bunun ilk uygulamasını Hindistan'la Çin kendi arasında Yuan Rupi arasında yapacak.
Evet.
Şimdi BRICS'i karşı hasım olarak tanımlanma şeyi var. Zaten Hindistan'a konulan bu kadar yüksek vergilerin temelinde de bu yatıyor baktığımızda. Aslında BRICS kamplaşması Amerika hiçbir zaman için küresel finans liderliğini asla bırakmaz ve bu konuda da tehdit görmeye başladı. Sadece Çin'i değil, BRICS üyesi tüm ülkeleri.
Şimdi BRICS'in geri kalanlarına baktığımızda Afrika'da mesela en yüksek vergi Güney Afrika'ya uyguladı %30'lar seviyesinde. Brezilya ile ilgili bir karşılıklı sınama var. Brezilya konusunda her ne kadar tarım ürünlerinde gelişme olsa da Rusya ile zaten malumunuz mutlak surette. Mesela Amerika Enerji Bakanı'nın açıklaması bu son Hindistan-Çin arasındaki bu enerji transferi, LNG satışının yuan rupi üzerinde yapılması dünyada uluslararası petrodolar sistemine bir risk olarak gördüğünü ifade etti Enerji Bakanlığı da. Şimdi mesela Amerika, Japonya ve Güney Kore üçleminde bir yüksek teknoloji işbirliğine doğru gitti. Peşi sıra Amerika Birleşik Devletleri yine Avustralya'dan sonra Güney Kore'ye bir nükleer denizaltı teknolojisi vermeye hazırlanıyor. Bu da orada işin açıkçası hem savunma sanayinde hem teknoloji alanında hem bu ticaret hepsi birbiriyle aslında iç içe, meç olmuş konular.
Evet.
Bunların hepsinin suların ısındığı günleri göreceğiz diyorum.
Peki tüm bunların hepsinin Türkiye'ye yansımaları, hani burada Türkiye'nin fayda sağlayabileceği, yani krizi fırsata çevirebileceği alanlar ya da işte hani boşluğu bulup orada hamle yapabileceği alanları nasıl okuyorsunuz?
Şimdi şöyle ki bölgemizdeki gelişmelerde Türkiye'nin çok taraflı diplomasiyle her ülkeyle konuşabiliyor olması, İstanbul'u, Ankara'yı bir diplomasi merkezi ve uzlaşma merkezi haline dönüştürmesi ve tüm ülkelerle empati kuruyor olması ülkemizin önünü, yani elini gerçekten güçlendiren bir şey bu noktada. Rusya-Ukrayna krizinin bu anlamda doğru yönetildiğini de biz gözlemliyoruz. Çok taraflı diplomasiyle hemen herkesi dinleyen ve şey yapan bir Türkiye. Çin'den Türkiye'ye yönelik baktığımızda ithalatı artmış. %135 seviyesinde ithalatı artmış. BRICS ülkelerine karşı ciddi bir açık veriyor Türkiye. Türkiye'nin şu anda BRICS ülkeleri tamamında ithalat açığımız korkunç seviyelere doğru ilerliyor. İhracatımız artıyor. %2,4 seviyesinde artmış geçtiğimiz ay itibariyle. Türkiye bu anlamda ne olur? Dünyadaki ticaret savaşlarında fazla vergi konulan ülkelere bir yatırım çağrısıyla Türkiye üzerinde bir ortak işbirliği, yatırım, Amerika pazarına yönelik açılımlar ve benzeri hadiseler olur. Bir de şunu da unutmamamız lazım. Amerika Birleşik Devletleri şimdi Made in America programını açıklamak üzere.
Evet.
Şimdi bunu açıkladığı anda işin rengi biraz daha şekillenecek. Ülkelerden konu firmalara kadar inmeye başlayacak. Yani bünyenizdeki makineleriniz ne menşeili? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Ham madde girişiniz hangi ülkeden?
Ki bu yani herkesi, bütün ülkeleri çok ciddi anlamda etkileyebilecek bir durum.
Kısıtlayacak. Yani bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri şu anda yeniden üretim gücünü ele almaya uğraşıyor. Yani üretim üssünü, üretim gücünü. Burada mesela demir, çelik, alüminyum da bunu yaptı. Şimdi bir bakıyoruz, mobilya da yaptı, mutfak dolaplarında yaptı, sunta da yaptı. Ve bu anlamda günden güne kendi geleneksel sektörlerini koruyacak adımları yeniden atmaya hazırlanıyor. Emek yoğun sektörlerde değil ama Hani karanlık fabrika tabir edebileceğimiz alanlarda Amerika Birleşik Devletleri üretim gücünü yeniden kazanmaya uğraşıyor. Şunu ifade edebilirim bir gösterge olarak: Amerika'nın tarım ürünlerinde en fazla, en iddialı kalem pamuğudur biliyorsunuz. Şu anda dünyada en fazla iplik makinesi sipariş eden ülke Amerika Birleşik Devletleri. Artık Amerikan pamuğunu pamuk olarak değil, ipliğe dönüştürüp nihai ürün olarak satmanın peşinde.
Peki biz bu dönüşüme hazır mıyız acaba Türk firmalar olarak? Türk şirketler buna hazır mı?
Şimdi şöyle, Türk şirketlerimiz gayet dinamik. Zaten şunu da söyleyeyim ve sonuç odaklı. Ve verimlilik konusunda bazı konularda geç kalmış olabiliriz ama aşmayacağımız konular da yok. Özel sektörümüz gerçekten bizim çok dinamik. Özellikle ciddi iyi bir müteşebbis ve yönetici sınıfı yetiştirdi Türkiye son 30 yılda, 40 yılda dünyayı bilen, çok çalışkan, efendime söyleyeyim iyi bir yönetici sınıfı yetiştirdi Türkiye'de. Mavi yakalı da aynı durum pek söz konusu olmasa da yine de bununla da ilgili açıklar kapatılabiliyor. Türkiye'de şirketlerimiz bu anlamda dönüşüme hazır mı? Evet, zaten dönüşüyor. Dönüşüyoruz bu kapsamda. Sadece bizim bir düşünce setimiz, mindsetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Nedir bu? Bizim ihracat ve üretim formatımız işte İstanbul'u 2-4 saatlik uçuş mesafesindeki ülkelere ihracat ve üretim üzerine odaklanmışız. CE'ye odaklanmışız. Oranın standartlarına göre odaklanmışız. Şimdi Amerikan standartları, UL dediğimiz standartlar var. FDA standartları var. Şimdi buralarda dersimizi çalışmamız gerekiyor bizim ki bu anlamda günden güne Amerikan pazarına girişlerde sektörel bazda da artışlarını gözlemliyoruz biz.
Evet, bunların hepsini ilerleyen dönemde daha detaylı bir şekilde konuşacağız gibi sizden de değerli görüşlerinizi alacağız.
Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizimle beraberdi. Şimdi